Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videodan hepinize hayırlı günler, iyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, kırk altı kırk yedi günlük oldular herhalde yavrularımız. Hızla büyümeye devam ediyorlar. Tabi böyle arada yıkıldıkları da oluyor arkadaşlar. Daha yürümeyi çok net bir şekilde öğrenmiş değiller. Bazen tökezleyip yıkıldıkları da oluyor. Vallahi arkadaşlar karınlarını doyurdum. Kendi karnımı önce doyurdum. Sonra geldim anneyle yavruların karnını doyurdum. Anne yavrularını biraz emzirdi. Anneyi de görmüş olduğunuz gibi büyük bahçeye bıraktım. Biraz gezsin dolaşsın diye. O orada gezip dolaşıyor. Çayımı da elime aldım. Geldim çayımı içtim. Güzelce bunları izledim. Bunları ben izledikten sonra bir de sizlere bir de sizlere izleteyim istedim. Şunun şu şirinliğine bakar mısınız? Sen niye geliyorsun? Sen niye geliyorsun?
Şu çok fena bu. Bu, bu çok fena. Bunu ben büyüteceğim. Bunu ben büyüteceğim herhalde öyle gözüküyor. Bunu herhalde ben büyüteceğim. Bunu hep birlikte büyüdüğünü göreceğiz inşallah. Var arkadaşlar, bir iki üç tane var böyle. Hepsi güzel. Vallahi hepsi güzel ama böyle iki üç tane şu an için aklıma takılan var. Tabi bu süreç değişebilir arkadaşlar. Daha önümüzde bir on beş gün var. on beş gün içinde yavruların hepsi çok değişebilir. Daha önceki videolarda da söyledim. İnanın bu birkaç kez, birçok kez başıma geldi. En kötü dediğim yavru elli günden sonra öyle bir değişim yaşadı ki içlerindeki en güzel yavru haline geldi arkadaşlar. Yani benim gözümde öyle olmuştu. Şimdi kölgeye çekilelim. Bunları bilerek güneşe çağırdım arkadaşlar. Biraz güneşe, güneşlensinler istedim. Eşek sıpası. Gel gel. Gel orada değil. Gel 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 kızım. Gel gel burada gel. Oğlum kızım gel. Gel al. Gel. Bak burada su var. Siz böyle ayağa kalkmayın diye, rahatsız olmayın diye, eklemlerinize ağırlık vermeyin diye suları buraya koyuyorum. Siz yine de gider diğer tarafta şansınızı zorluyorsunuz. Şu yavru erkek mi dişi mi lan? Ne kadar iriymiş bu böyle. Diğerlerinden çok iriymiş. İşte bunu alacak arkadaş çok dikkat edecek. Bu arada arkadaşlar eklem destekleyicilerimiz şükürler olsun geldi. İki aydır ulaşamıyorduk. Fransa'da bulamıyorduk. Hollanda'dan sağ olsun Yusuf abime ricada bulundum. Kendisi siparişini yaptı. Hollanda'da varmış. Aldı bize eklem destekleyicimizi gönderdi. Bakın bu erkek bir yavruymuş. İri bir yavru arkadaşlar. İri olacak bir yavru. Bunu alacak işte eklem destekleyiciyi verecek. Bunu alacak kişi bu köpeği büyütürken bu köpeğe çok dikkat etmesi gerekecek. Ee, ee. Yaklaşmayın bana. Video çekiyorum, yaklaşmayın bana. Bakın az önceki bana havlayan, saldıran, şımaran, oyun yapan yavru yemeğini yedi, tuvaletini yaptı. Biraz da benimle oyun oynadı. Ee, ee. Bakın bu da çok güzel bir yavru. Bu da erkek galiba. Yok, bu dişi. Ee, bu da bende kalabilir belki. Bir tane de dişi kalacak arkadaşlar. Bu da ayrı bir erkek.
Evet arkadaşlar, bunlar artık sakinleştiler. Biz de yavaş yavaş diğer köpeklerimizle videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Zeyna, ne oldu kızıma? Ne oldu kızıma? He kızıma? He kızım, he kızım, he kızım, he kızım, he kızım, he kızım. He kızım, he kızım, he kızım. He kızım, he kızım, he kızım. Arkadaşlar Zeyna bir şeylerin kokusunu aldı. Bahçeye geldim. Zeyna yavruların yanına bırakacaktım. Zeyna bir anda sinirlenmeye başladı böyle. Büyük ihtimal duvarın arkasından bir hayvan geçiyor yani. Yabani hayvan. İnsanlar geçse bu şekilde tepki göstermez arkadaşlar. Yani bir hayvanın kokusunu aldığı kesin. Ya bir kedi ya bir köpeğin kokusunu aldı. İnsan olsa herhalde biz de fark ederdik. Sesi gelirdi bir şekilde. Büyük ihtimal ya bir kedidir ya bir köpektir yani. Tilki, ceylan bu tür şeylerde olma ihtimali çok yüksek. Gel. Gel kızım. Gel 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 gel. Kokuyu o taraftan alıyor. Gel. Hadi gel. Hadi gel kızım. Aferin benim güzel kızıma. Ne oldu kızıma? Ne oldu benim kızıma? Ne oldu benim kızıma? Lan annelik ne kadar zor lan bu köpekler için. Köpeğe bakar mısınız? Ne hallere geldi lan. Vallahi kendine gelemedi. Arkadaki en son, sağ taraftaki en son memesi geçen doğumda da böyle olmuştu. O memede süt gelmiyor herhalde ya da çok küçük. Aslında emiyor yavrular ama süt gelmiyor galiba orada. Ya da çok az süt geliyordur. Çünkü yavruların emziğini, emdiğini gördüm. Evet arkadaşlar, içeriye girelim. Anne köpeği de yavruların yanına bırakalım. Videomuzu orada devam edelim. Evet arkadaşlar, aynı gün içinde videomuza biraz ara verdikten sonra tekrar yavrularımızla birlikteyiz. Ve bugünün tarihine özellikle baktım. Ayın yirmi ikisi, yani bugün tam olarak yavrularımız kırk yedi günlük olmuşlar arkadaşlar. Bir zamanlar ayaklanıp da memeyi tutamayan yavruyu görüyorsunuz değil mi? Şimdi yattığı yerde annesini rahatça emebiliyor arkadaşlar. Büyüdüler artık, çok büyüdüler.
Yani on iki on üç günü kaldı artık bunlar. on iki on üç gün sonra bunlardan ayrılacağız. Artık arkadaşlar bu arada yavrular anneyi emdikten sonra anneyi ben yavrulardan ayırıyorum. Çünkü anneye çok rahat vermiyorlar. Anne yemeğini de yedirmiyorlar anneye. Yemeğini yese bile bahçenin içinde çok rahat vermiyorlar. Çok rahatsız ediyorlar anneyi. Çünkü anne de süt, süt bitiyor artık, yeterli değil. Bunlar da ısrarla süt emmeye çalışıyor. Ben ne kadar doyurursam doyurayım arkadaşlar. Karınları tıka basa doysa da böyle patlayacak gibi karınları şişse de siz ne yaparsanız yapın tekrar anneyi emiyorlar. Yani çaresi yok. O sütü emecekler. Yaratılışlarında var. Tok da olsalar emiyorlar işte. Bunların gözü doysa karnı, karnı doysa gözü doymuyor. Ağzından salyalar akıyor. Bakar mısınız arkadaki yavruya arkadaşlar emerken vallahi. Eyvah. Anne ne yapsın bu anne? Gözlere bakın annenin arkadaşlar. Gerçekten anne çok zorlanıyor. Bunlara bunu emzirirken çok zorlanıyor. Çok zorlanıyor benim kızım. Çok zorlanıyor. Yara etmişler hep memeleri lan. Hep yara etmişler memeleri lan. Kremi var burada. Krem süreceğim arkadaşlar. Krem süreceğiz ama tabii anne yavruları emzirdikten sonra hemen tekrar anneyi yavruların yanından dışarıya alacağım. Böyle saat tutuyorum arkadaşlar. iki üç saate bir gelip anneyi yavruların yanına bırakacağım. Yoksa anneye artık zarar vermeye başlıyorlar. Bu durum benim hoşuma gitmiyor. Annenin memelerini mahvettiler. Hep yara ediyorlar. Kıyamıyorum ben kızıma. Yemek veriyorum arkadaşlar. Vallahi bunları bol bol doyuruyorum. Günlük üç dört kez yavrulara da yemek veriyorum. Çok fazla yemek verdiğimin de aslında farkındayım. Çok fazla yedirmek de iyi değil ama yediriyorum. Yani çok fazla derken abartılı bir şekilde değil ama yavruları tok tutuyorum. Sürekli tok tutmak aslında çok iyi değil. Bazen de aç kalacaklar böyle. Görüyorsunuz değil mi? Anne kaçmaya çalışıyor ama kurtulamıyor yavrulardan. Çünkü artık memede süt kalmadı. Yavrular ısrarla memeyi çekiştiriyorlar işte. O da annenin memelerine zarar veriyor. Annenin canını acıtıyor. Kızım az biraz daha sabret, seni kurtaracağım. Onların elinden kurtaracağım. Seni tekrar dışarıya çıkaracağım. Anlaşılan bunlar seni fazlasıyla çok yoruyorlar. Şunlara bakar mısınız ya? Güzelliklere bakar mısınız? Vallahi hangisine bakarsanız gözünüz onda kalır arkadaşlar. Tamam bırakın anne bir suyunu içsin, rahatlasın la. Bir bırakın la, bir bırakın gitsin la. Bari su da içirmiyorlar ya. Bir bırakın kız.
Ana bak hele bak. Vallahi anne iki dakika rahat vermediler ha. Anne kızacak artık. Yaklaştırmamak için onlara kızacak. Bak kızmaya başladı. Artık memede süt kalmadı. Yavrular çok ısrar ediyor. Anneyi rahatsız ediyorlar. Senin güzelliğine maşallah. Senin güzelliğine maşallah. Eşek seni. Daha halen annenin peşindeler. Daha halen annenin peşindeler. Şu çok iri bir erkek lan. Hem de sallı uzun bir erkek maşallah. Gelin bakayım, gelin hadi. Gelin hadi, gelin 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 gel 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 düştün lan salak. En arkadaki. Gel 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 sen geride kaldın. Gel düşe kalka büyüyeceksin gel. Tamam, annedeki işiniz bitti sizin. Şimdi anneyi ben birazdan önce kendimi sizden kurtaracağım. Sonra anneyi kurtarmam gerekiyor. Peşime düştüler lan. Ben bunları oyalamam lazım ki peşimden ayrılsınlar. Bu şekilde anneyi de dışarıya bırakabilirim. Nereye gitse peşime geliyorlar. Kapı öbür taraf kapı açar. Arkadaşlar şu kapıdan çıkmam gerekiyor. Tek açık kapı orası. O yüzden bunları şöyle kapıdan uzaklaştırayım. Ben kapıya yaklaşınca arkamdan geliyorlar. Bir yerlerini sıkıştıracaklar kapının altına, arasına. Ya halen peşimde dolanıyorlar orada. Gidin lan. Gidin tamam, hepiniz gidin. Hadi gidin, hadi gidin. Hadi gidin, hadi gidin, gelmeyin. Hepsi toplandı buraya. Evet arkadaşlar, şimdi anne köpeğimizi dışarıya çıkaralım. Zaten bir sesler duydum. Haydi kızıma. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Ne oldu kızım? Kara kız. He kızım, he kızım. He kızıma, he kızıma. Ne oldu kızıma? Ne oldu benim güzel kızıma? Ne oldu kızıma? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Vaktinizi aldık. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.